İyi yaptınız.
Nasıl geçti? İçeride bayağı kutlama sesleri de geliyordu.
Evet ya böyle bu kadar zaman sonra çığlık çığlığa bir veda yaşıyoruz.
Evet 58 haftayı geride bıraktık. Ee, biz de sürekli set ziyaretlerinde bulunduk sizlere. 58 haftayı Şey- <laughs> Nasıl özetlersiniz Hande Hanım öncelikle siz?
Bizimle beraber çektiniz artık. Ya benim için o kadar güzel bir deneyim oldu ki yani böyle bu kadar güzel insanlarla tanıştım. Bu kadar uzun yol geçirdik birlikte. Ben çok mutluyum kendi adıma.
Maya ağlıyor galiba.
Maya
Biraz üzüldü.
biraz Maya'dan birkaç kelime alabilirim. Kerem Bey şöyle
Sizi de alırsak.
Diyeceğim mi? Demeyeceksin değil mi?
Bitti diye mi üzülüyor?
Evet. Son kez
bize biraz anlatır mısın? Nasıl geçti senin için bu deneyim?
Güzeldi değil mi? En sevdiğin kişi kimdi?
Y- Yeni sezonla birlikte yeni karakterler girdi. Senaryoda çok değişiklik oldu ama eski oyuncularımız da burada. Siz neler söylemek istersiniz? 58 haftayı siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani o kadar aslında hem uzun hem kısa bir evet ben ağlamaktan sesim gitti. Çok da yine çatıl kelebek oldu ağladım ben. Ee, çok güzeldi bizim için. Ve çok güzel dostluklar kurduk ve çok güzel çalıştık. O yüzden de bir gururuz tabii ki. Ama her son bir başlangıç. Ama iyiyiz. Hep beraber ve hep beraberiz.
Evet Sarp Bey, Anıl Bey sizi de böyle alsak siz neler söyleyeceksiniz?
Yani yok estağfurullah. Benim partner, partnerim e, Sarp oldu benim zaten. Sarp'la beraber. Aslında e, yani o yolun buraya gideceğini düşünmüyordum. Ben hakikaten e, Başak Gümülcinelioğlu ile beraber olacağımı düşünüyordum derken e, <laughs> derken Sarp Bozkurt'la partner olduk.
Ama seviyoruz birbirimizi.
Size
Şey, e, pardon. <laughs> Bizim için çok güzel tabii yani bilmiyorum Sarp için durum ne ama benim için çok güzeldi. Harikaydı her şey. Ee, çok güzel bir ailenin parçası olduğumuzu hissediyoruz. Ee, yani sonlar acıtır. Bu da acıtıyor biraz canımızı ama e, şey olacak.
Bu kadar kendimizi rahat hissedebileceğimiz bir set bir daha ne zaman bulacağız bilmiyorum.
Yelda Hanım siz neler söylemek istersiniz? Sizi de çok duygusal görüyorum.
Neslihan Hanım şeyler söyleyecek.
Ah çok özür dilerim.
Ya e,
Akif ya.
bir, bir, bir yıldır beraberiz. E, ailemizden daha çok birbirimizi gördük. Dert değil, ismimi unutabiliyor insanlar. Hiç sorun yok, ne olacak? E, herkesi çok özleyeceğim. İlk önce ağlayacağım. <laughs> E, Hande ile Kerem müthiş bir ikili oldular. Onların etrafında biz kast olarak birbirimizi çok sevdiğimiz ve hani dilimiz uyduğu için birbirine galiba bu iş buraya kadar geldi ve bütün dünyada seyredilen bir iş oldu. O yüzden çok gururluyuz, çok mutluyuz. Görüşmeye devam edeceğiz. Birbirimizi görmesek de özleyeceğimize eminim. Ee,
Kerem Bey siz neler söyleyeceksiniz?
Ben diyeceğimi dedim. Ee, yok çok haklısın. Sen bit- bitirmiş miydin? Yok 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 bitirmedim.
Yelda Hanım bitirdi.
Neslihan Hanım özür
Önemli değil.
Dünya dünya listelerine girdi. Dünyanın birçok yerinde dizi izleniyor. Ee, Çok büyük bir reaksiyon aldı. Sizce biraz daha devam etmeli miydi yoksa tadı bu muydu?
Bana niye bakıyorsun?
Önce onu Hande'ye
Dedim Hande Hanım.
Her şey tadında ve çok güzel. <laughs> yok yok ben gerçekten tamamen tatili artık ihtiyacım olduğu için buna odaklıyım. Yoksa yani bir sene daha bu ekiple beraber çalışırım.
Bu ekiple her şeyi çekeriz.
Evet her şeyi çekeriz.
Gerçekten müthiş bir ekipti.
Ama bu ekipte herkes İspanyolca, İspanyolca öğrenmeye başladı. <laughs> Latin Amerika'ya hitap eden muhteşem bir dizi. Ben kendi adıma bu diziye tabii ki herkesten daha sonra gelmiş oldum ama bir sene içerisinde bir anda baba oldum. <laughs> Ve İki tane torunum var şu anda. Muhteşem, keyifli bir ekiple çalıştık. Ee, mu- muhtemelen buradan ayrıldıktan bir süre sonra daha bunu idrak ediyor olacak insanlar. Gerçekten şahane bir ekipti. Herkese tekrar
Küçük beyefendi siz neler söyleyeceksiniz? Neler söylemek istersiniz?
Yani ben Can rolünü oynadığım için çok mutluydum yani. Ben bu diziyi çok sevmiştim gerçekten. Yani ben burada biraz da olmayı çok severdim yani. Ben set çok seviyordum. Sette kalmayı bile düşünüyordum. Karavanlarda kalmayı bile düşünüyordum. Yani Can rolünü çok özleyeceğim.
En sevdiğin kişi kim?
En sevdiğim kişi galiba bu sette Maya. Herkesi seviyorum ben. Diyeceğim bu kadardı. Yani herkesi seviyorum.
Teşekkür ederim. Çok Ay. Çok teşekkür ederiz.
Biz sana teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler. Bay bay.
Teşekkürler.
Haydi bakalım.
Gidiyoruz. Daha.